Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Kankacığım hoş geldin. Al bakayım.
Hoş bulduk kanki.
Kanka bugün ne oynuyoruz? Anlatayım mı sana?
Ne oynuyoruz kanki? Anlat bakayım.
Kanka gel bak, şimdi şu aşağıda ringde şekiller var ya, bu şekillerin içinden geçmeye çalışacağız. Şekil sana değerse ölüyorsun abicim.
Ha, Detran şeklinde o zaman.
Evet evet kanka, Detran şeklinde bak, görüyor musun? Bak böyle hop.
Oo, güzel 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 güzel.
Aa, ölmediler mi lan bunlar? Ölmediler.
Nasıl ölmediler? E bunlar ölm Aa, öldüler.
Aha, bir kişi kaldı ve şampiyon Baco. Baco oldu, Baco.
Baco.
<laughs> Baco.
<laughs>
Kanka bu videoya kaç beğeni istiyor söyle.
on bin beğeni istiyoruz kanki.
Evet arkadaşlar, on bin beğeni istiyoruz. Patlatmayı unutmayın. Oğlum sen ne yapıyorsun yukarıda?
Evet.
Uçuyorsun.
Ben valla baksana, bak ben base'in üstüne çıktım.
Nasıl yaptın lan onu?
<laughs> Trambolinde zıpladım, buraya geldim.
Ben de geleyim dur.
Ne yapıyorsun lan?
Aya kanka renk bulmaca geldi şansımıza ya. Öf.
Al işte. Al işte. Renk koruyum dedikçe inadına şey yapıyorlar.
Vallahi billahi ya. Evet ya. Kanka neyse bari birinci olalım. Renk koruyor zaten.
İnşallah.
Evet.
Aha niye gelmedi? Aha aldı bizi.
Başladı. Kanka bu çok zor. üç saniye içinde buldun buldun. Yoksa ölüyorsun. Neredesin? Ben senin yanında durayım da. Dark green.
Dark green. Dark green.
Gel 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 gel. Kıpraşma.
Aha geldim. Oy.
Kanka itekleme de var ha, haberin olsun.
Düşen yok. Güzel.
Kartopu atabilirsin. Evet.
Yok, kartopuya gerek yok şu anda. Bu oyun biraz az kıyonlu. Aha lime green.
Kanka nerede o? Koş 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 zıpla. <laughs> Helal.
Helal. Bak bak beni izle, bak bak hop akrobastik akrobastik hareketler yapamadım.
Kanka dikkat et. Eğer biri altına geçerse hemen atıyor seni. Gel buraya.
Dark blue.
Ha, atıyor, dikkat et tamam mı? Böyle itekleme falan. Ha yok muymuş?
Yok bunda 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 yok.
Pardon. Bunda yokmuş. Tamam güzel. Güzel.
Kanki bütün, birisinde burada kral tacı var, o ne oluyor? Dark blue.
Kanka oyunun en iyisi herhalde. iki bir.
Yok. Aha düştün.
Aa, elim ayağım titredi.
Yani yanındaki şey gelmedin gitti şabalak gibi aşağı düştü.
Kanka ben renk körüyüm ya.
Dark blue.
Kanka sana güveniyorum. Hadi bakayım.
Kanki ben de G G. Herkes G G.
Ohohohoho. Oğlum herkes düştü.
Ana.
O ne? Vallahi.
Abo. Ben bunlardan alabiliyor mu?
Kankacığım. Alırsın alırsın.
Robux istiyor.
Ne ya, kanat manat mı?
Hı hı.
Gerek yok ya.
Oo.
Roblox'un kendisinden alırsın daha iyi.
Sen neredesin?
Kanka ben şu anda... Ha, yukarıda mısın? Şunları izliyorum. White.
Ben yukarıdayım. Gel gel yukarıdan izle. Aha. Hile yaptı.
Ee, oğlum ya da bize mi gecikmeli geliyor anlamadım ki.
<laughs> Ben de demedim.
Evet geldim. Bir dakika geldim. Ne diyor? Yeşil. Aha üç.
Aha güzel düş. Allah ben düştüm.
Oğlum ben bu oyunu sevmiyorum ya. Bu şey renk bulmacayı sevmiyorum ya.
Çok kötü ya.
Çok kötü oluyor. Evet şey daha güzel.
Pink diyor, pembe.
Aha.
Aha bir kişi kaldı.
Vay.
Kedi kazandı kanka.
Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum. Kedi çok güzel oynadın. Hakikaten güzel oynadın.
Hop ben geldim.
İn- İnşallah gene şey gelmez ya. Üf.
Renk bulmaca gelirse ben çıkarım.
Aha kanka bu çok güzel. Altındaki altındaki bloklar siliniyor.
Ne ki bu? Yapma. Aha.
Vallahi efsane, çok güzel oyun. Hadi bakalım.
Yandık.
Başlasın. Hadi bakalım. Başlasın. Kanka çok dikkatli olman lazım. Zıplayacaksın tamam mı blok silinince? Balon uçuruyor seni.
Uy.
Hadi bakayım.
Uy neneciğim.
Hadi bakayım. Kanka.
Bir dakika, ben bu oyunu Minecraft'ta çok oynadım Minecraft'ta.
Evet benziyor kanka. Oğlum iteklemesene. Hasan mutlu mudur nedir? Allah Allah, adam beni itekleyip duruyor ya.
Aha.
Evet.
Ben bir şey değil mi? Ben bu oyunun prosuyum ha.
Vallahi dur bakalım.
Eyvallah.
Şimdi aha o oğlum millet şabalak gibi ölüyor lan.
Harbi mi? Ben görmedim hiç öyle.
Ben gördüm kanka, birkaç kişi öldü. Evet. Evet. Hasan Umut'muş adı. Bakalım ne olacak? Kanka. Ölen kalan var mı?
Efendim.
Ya.
Vallahi bayağı kişi öldü büyük ihtimal.
Evet bayağı bir kişi.
Birisi A F K durarak oyunu birinci olmaya çalışıyor.
Ya bu beni itekliyor ya. Bu Hasan Mutlu kimse. Öf. Adam beni itekledi ya.
Düştün mü?
Düştüm kanka ya. İtekleme varmış oğlum.
Yapma.
Neyse inşallah sen birinci olsun.
Kanki bu oyunda var, diğer oyunda yok.
Abicim ya. Ben şu adamı atacağım arkadaşlıktan. Evet.
Vay.
Beni öldürmeye çalışanları direkt arkadaşlıktan atıyorum. Hadi bakayım.
Çünkü neden? Videomuzu sabote ediyorlar.
Evet.
Ben de düştüm.
Sen de mi düştün? Tüh be. E bir kişi kaldı. Oğlum kanka bu oyun çok zordu ya.
İki kişi.
Selin G.
Aa, kız da öldü. Biri daha öldü.
Aa iki kişi kalmış. Selin gitti abi.
Ben bayağı kalmışım la.
Abi evet yok.
Aha. Diğeri gitti lan.
Selin Selin birinci oldu.
Selinci kazandı.
<laughs> Vallahi helal olsun ya.
<laughs>
Bak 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 tebrik ediyorum gerçekten.
Oo, thank you, thank you very much.
Çok güzel oynadı. Çok güzel oynadı kanka.
Şöyle.
Çok güzel oynadı.
Evet.
Evet. Şu arkadaşa atacağım ya. Bak bu Hasan böyle yapmaya devam edersen atacağım seni Hasancım.
Evet.
Aha.
Çünkü neden? Biz video çekerken gelip bizi engelliyorsunuz.
Evet engelliyorsunuz. Evet şimdi başlıyor.
Aha. Kanki senin kafesin kalmış burada.
Kanka orada senin kulüben vardı ya. Ama bak ki.
Ana ben kafeste kaldım lan.
<laughs> Maymun gibi kaldın ha.
Heh. Gold'u var mı?
Kanka şimdi duvarlar gelecek, şekiller mekiller. Bizim istediğimiz oyun buydu.
Nereden gelecek?
Aha buradan gelecek tabii ki. Nereden gelecek oğlum?
Bir de düşeydim aşağı.
Oy, şimdi nereden gelecek bakalım. Şöyle yukarıdan.
Tamam, karşıdan geliyor.
Gel kanka.
Okey, bu kolay.
Ya evet kolay. Başka? Başka? Aha buradan geliyor.
Kanki fix buradan geliyor. Bak sana tavsiyem ne biliyor musun?
Hadi bakayım.
Burada dur. Aşağı giderken belki kurtulma şansın olur. Ha, anladın taktiği.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsan.
<laughs>
<laughs> Abi tekleme olsa keşke ya.
Yok yok, şu sikleme nereye oluyor? Ben boydan kurtaramıyordum biliyor musun?
Bir tekleme olsa. Ah.
Allah'tan büyük yapmışlar.
Evet kanka senin saçlar takılıyor.
Aynen. Hop.
Oo, gidiyordum az kalsın.
Hepiniz gidiyordunuz lan. <laughs> Keşke gideydiniz.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Evet.
La!
Oğlum gene attı bu beni ya.
Kanki arkadan duvar geldi.
Arkadan mı geldi?
<laughs> Evet.
Aa.
Biz de şabalak gibi arkaya bakıp en arkada durunca.
<laughs> Ya oğlum senin yüzünden öldük ya.
<chuckles>
Sen hep buradan gelecek dedin.
Ben ne bileyim.
<laughs> Ya böyle iş olamaz ya. Böyle iş olamaz ya. Gerçekten olamaz ya.
Allah Allah. Şaka gibi ya.
Ben de diyorum tekleme yoktu. Adam beni nasıl tek <laughs> aşağıya düştüm.
<chuckles>
Ya böyle iş olamaz arkadaşlar. Çok moralim bozuldu.
Şaka gibi ya.
Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oynamaya devam.
<coughs>
Evet. Bakalım üç kişi kaldı.
Şimdi bekle ben.
Ya bak, aha gittiler.
O ha elendi hepsi.
Aa, nasıl geçti bu onlar?
Nasıl lan?
Ha kanka bize gecikmeli geliyor ya.
Kanki kedi nasıl oluyor?
Abi bu kedi neymiş ya? Gene birinci oldu.
Kanki bir şey söyleyeyim mi? Bence başka bir şey oldu o ortada. Diğeri iki kişi oyundan düştü gibi oldu.
Nasıl oldu?
Kanki kedi bir anda birinci oldu.
Kanka gecikme oluyor ya orada, biz göremiyoruz. Aha renk partisi geldi gene gıcık.
Abi ya yeter ya.
Geldi gene gıcık. Ay.
Abi bir de o kadar gecik şey koyuyorlar ki böyle ucudan uca veriyor ki.
Evet ya, çok sıkıntı ya. Öf. Neyse başlıyoruz.
Abi ben kesin kaybettim.
Kanka yan yana duralım da. Tamam mı? Ben seninle oynayayım, dur.
Yan yana ölelim bari.
Evet yan yana. Yeşil. Koş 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 koş.
Lime. Yan yana oynayalım dedin gittin diğer tarafa.
Kanka ne bileyim ya.
Aha biri düştü.
Aa gitti, süper. Evet. YouTuber Hacı da gelmiş. Takipçilerin A kırmızı. Senin oradaki tamam.
Evet diğeri bordo.
Helal helal.
Deyip bir anda aşağı düşsek. Aha biri daha düştü.
Aman. Güzel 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 kanka, düşsünler, işimize gelir.
Her bölüm bir kişi düşse. Güzel black.
Çok iyi. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Aha. Hadi bir kişi daha düşse. Düşmedi tüh.
<laughs> Haydi düşün hadi bakayım.
Nasıl yapıyorsun ne sen onu?
Kankacığım bir hareket satın aldım ya. Orange. Gel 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 gel.
Bu mu orange?
Evet. Ondan sonracığıma. Selam.
Merhaba. Abi
Merhabayın. Bu ne lan?
orange.
Bu.
Turuncu. Pek turuncu gibi değil ama.
Oğlum sen nereye gittin? Kanka.
Ben buradayım. Aha biri daha düştü.
Oh güzel, düşün lan düşün.
<clears throat>
Beyaz verecek bence. Aa.
Magenta bu.
Gel kanka gel. <laughs> Magenta. Mor.
<chuckles>
Oğlum niye ölmüyor bunlar ya?
Ne bileyim.
Üf.
Sinir oldum.
Kanka hangi renk?
Allah'ım iş.
Siyah verecek biliyor musun? Ha yok.
Dark red.
Geldim. Evet. Hop.
Aha bir kişi gitti.
<laughs> Allah'ım.
Güzel. Güzel.
Nasıl düştü aşağı şapşal gibi ya. Ha bu ne renk?
Green.
Gel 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 kanka. Zıpla zıpla zıpla.
Hop tamam bir kişi daha gitti.
Helal be.
Oy.
Son anda. Evet ortaya gidelim hemen.
Aha.
Kanka ma purple.
Purple.
Burada gel gel gel. Zıpla.
Oy.
Ah be kankam ya.
Abi ben nasıl düştüm ya?
Ah be kankam ya. Çok pis düştün ya.
Abi ayıptır günahtır ya.
Vallahi ya. Kanka iyice hızlandı bak, gördün mü?
Efendim.
İyice hızlandı.
Evet evet.
Bakalım birinci olabilecek miyim? Ne renk verecek acaba? Mavi verecek. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu, bu mu?
Olamayacağım bence.
Somon rengi.
Evet. Aha biri daha düştü.
Ay, üç kişi kaldık. Hadi bakayım.
Güzel.
Kanka bunu verecek şu renk. Bence mavi.
Değil blue. Aha.
Aha. İşte!
Aha iki kişi düştü helal.
Helal be. Helal be.
Kanki kıyafetin değişti le.
Helal be. Kanka. Aa ne güzel dans ediyorum. <laughs>
Kanki ne güzel. Ha- Karadenizliler gibi.
Hakikaten bu ne ya?
<laughs>
<laughs> Şey gibi. Kanka şey de benziyor ya. Fi- neydi onun adı? Aşı yaşlı memlekete kız vermesinler.
Ne? <laughs>
Ne biçim dans oğlum bu? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki düğün şeyi gibi. Neyse.
Düğüne mi geldik ayol?
<laughs> Hay Allah hakikaten. Aha.
Aha.
Bu, ben ne oldu oğlum bana?
Bu ne?
Ba- ben niye?
Sana ne oldu?
Ben direkt aşağı düşüyordum. Ah, aklım çıktı yemin ederim, korktum ya.
Bu niye bu kadar hızlı?
Abi çok hızlı ya.
Bir dakika, bu bu kadar hızlı olamaz. Bu niye bu kadar hızlı?
Oğlum bir her şey hızlı hızlı çatır çutur siliniyor. Ben bekleyerek oynayacağım.
Allah belanı vermeye senin gibi adamına.
<laughs> Düştün mü?
Adamın birisi beni ittirdi, düştüm aşağı.
Kanka bilerek ittiriyorlar biliyor musun?
Ya bir de tam adamın üstüne zıplıyordum. Ayıptır ya.
Abi hadi.
Beni zıplat böyle. Seni izleyeceğim.
Hadi kanka.
Aa biri daha düşüyordu. Sen düşeceksin, dikkat et.
Hadi kanka.
Dikkat et. Altındaki blok gidiyor. Dikkat et.
Kanka.
Dikkat et.
Kanka.
Dikkat et.
Dikkat ediyorum, bakalım ne olacak.
Evet.
Heyecan dolu anlar. Allah'ım birinci olmam lazım.
Aha.
Hadi.
Çok zor.
Hadi bakalım. Bak yukarıda <laughs> hala ben fincanın etrafı yeşildir aman Allah türküsünü söyleyecekler <laughs> diye.
<laughs> Anam tipe bak. Şöyle bir çıkırın çıkırın fotini alayım seni.
Aha.
Şöyle hop. Çıkırın çıkırın. Ben aldım.
Obo.
Aha. Kesin Mortingen is coming.
Kanka geçmiş olsun.
Aha. Arkana dönme lan. Puh sana.
Aa, püh, ya tam birinci oluyordum ha. Ya.
Ya. Neredesin?
Neyse hiçbir şey yapmasaydım. Neyse ya aman ya. Neyse kankacığım bugünlük bu kadar yeter bence. Tamam mı?
Bence de kanki.
Hadi bakalım bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye.